Merhaba herkese. Bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sonunda güzel bir havayla beraberiz. Wrocław'da, Polonya'da. Belki bundan sonra havaların düzelebileceğini öngörürüz, öngörebiliriz. Havalar fena gitmiyor son bir iki gündür. Nazar değmesin, böyle devam etsin diye umuyorum. Bugün güzel bir konumuz var. O konuya geçmeden önce sadece şu son, çünkü çok soru geldi. Şu sınırların durumu, Türkiye'nin durumuyla alakalı birkaç cümle söylemek istiyorum. Yani açıkçası yanlış yönlendirme yapmak da istemem. Çünkü durumlar son derece karışık arkadaşlar. Yani bırakın Türkiye'yi, Avrupa Birliği içerisinde de e, durumlar son derece karışık. Kimse bir yere kıpırdayamıyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Zaten geçenlerde Avrupa Birliği'nin açıkladığı liste Türkiye'yi barındırmıyor biliyorsunuz ki. Bu ne demek? E, Türkiye'den turist olarak e, buraya gelemiyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak Avrupa Birliği vatandaşları ya da bizler, yani burada çalışanlar e, Türkiye'ye gittiğimiz zaman geri dönüşte mutlaka karantinaya tabi e, tutulmak zorundayız. Bu da ikinci e, konu. Bu nasıl etkiler? Yani bunu aslında politik değerlendirebilirsiniz ya da başka e, değerlendirmelerde de bulunabilirsiniz. E, internette araştırıyorum, okuyorum. İnsanlar farklı düşünceler e, içerisinde, biraz karışık duygular <laughs> içerisinde bu konuda. E, politik de olabilir açıkçası, bir şey diyemem. Yani son ne, neden politik olabilir? Şöyle bir şey olabilir. E, yani Avrupa Birliği de bayağı kan kaybetti. E, Amerika gibi. E tabi e, turizm sezonu, yaz sezonu, Avrupa Birliği'nin de parayı biraz içeride tutmaya ihtiyacı var. Yani Türkiye Avrupalılar için bile biraz e, ucuz bir e, tatil yeriydi. Fakat belki Avrupa Birliği demiştir ki e, yani bu sene böyle olsun, e, parayı içeride tutalım, para bize lazım demiş olabilir. Bu e, mümkün bir senaryo açıkçası. Yani doğruluğu yanlışlığını bilemem. Ama e, teorilerden, senaryolardan biri bu. E, onun dışında tabii e, ikinci senaryo da Türkiye'nin verilerine, Türkiye'nin datasına kesinlikle güvenilmiyor olması. Yani bu zaten e, neresinden bakarsanız bakın bu işin üzücü kısmı. E, ama e, gerek öyle gerek böyle, ne derseniz deyin, e, gün sonunda Türkiye Avrupa Birliği tarafından biraz dışlanmış durumda. E bu şartlar altında tabii e, gelip gitme nasıl olur, nasıl e, cereyan eder çok bir fikrim yok açıkçası. Ben ne yapacağım diye sorarsanız ben bu sene e, Türkiye'ye gitmeme kararı aldım. Bir aksi durum olmadıktan olmadığı sürece Türkiye'ye gitmeyeceğim. Neden gitmeyeceğim? Hem e, ne olacağını bilemezsiniz yani. E, taşıyıcı konumunda olabilirsiniz. Yani ailenize, arkadaşlarınıza bulaştırabilirsiniz. Yani böyle bir risk almak istemiyorum.
O yüzden e, burada takılacağım. Çok sorulan sorulardan biri de okulların durumu. E, tabii bunu ben e, bilmiyorum Aç- açıkçası arkadaşlar. Yanlış yönlendirme yapmak da istemiyorum. Bunu e, okullara direkt e-mail atın, sorun. E, sınırlar hakkında da yani öğrenci olarak e, Polonya'ya giriş için de en doğru bilgiyi yine e, konsolosluktan alabileceğinizi düşünüyorum. Bu konuda benim dediklerime de e, çok itimat etmeyebilirsiniz. Ben kendime bile itimat etmiyorum. Hani başkalarına da güvenmeyin. Ve size kesin şöyledir, kesin böyledir diyen insanlara çok itimat etmeyin bence. Gidin en doğru bilgiyi konsolosluktan öğrenin. Ee, başka da kaynağa şu an ihtiyacınız yok bence. En doğru bilgi oradadır. Hani hiç böyle kendimi de şey yapamayacağım yani en doğru bilgi bendedir diye. Çünkü değil. Ee, hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz e, şu an. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra bugünkü konuma ufaktan e, giriş yapmak istiyorum. Bugün e, Polonya'da iş hayatında başarılı olmak için hangi yolları izlemeniz gerekiyor ve bu yolları izlerken yani aslında şunu demek istiyorum. Yani Polonya'daki e, yönetim sistemi iş hayatında nasıl, yani Türkiye'den farkları ne, e, ne şekilde sizi yönetiyorlar müdürleriniz ve yöneticileriniz ve sizin buna nasıl karşılık vermeniz gerekiyor, nasıl ayak uydurmanız gerekiyor? E, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Neden bu konuyu seçtim? Çünkü Türkiye'de bildiğinizden, gördüğünüzden son derece farklı bir sistem var burada. E, geldiğinizde uyum sağlamak konusunda biraz sıkıntı bile çekebileceğiniz, yeni mezunsanız belki değil ama tecrübeli biri olarak buraya geldiğiniz zaman e, sıkıntı çekebileceğiniz bir süre boyunca e, bir e, yönetim sistemi burada mevcut. Ne demek istiyorum? Çok basit bir örnekle başlayayım. E, şimdi eski çalıştığım yeri tenzih ediyorum. Benim başıma böyle bir şey geldiği için değil ama yani mesela e, Türkiye'de fazla mesai yapmanız genelde istenir zaten. E, yani sorulmaz bile, yani yapacaksın yapacaksın bitti. E, ve bu hani sizin yapmanız gereken bir şeymiş gibi yani böyle yani e, aslında sizin hiç böyle bir planınız, özel hayatınız yok ama işte patronunuz ya da işte müdürünüz sizden bunu istedi, yapacaksın yani, bunun kaçarı yok. Yani yapmazsan zaten kapı orada, bin tane adam senin işini yapmak için bekliyor. Burada öyle değil. E, ve burada hatta şunu söyleyeyim. E, kendi inisiyatifiniz dahilinde olmasına rağmen bir e, ekstra çalışma, ekstra çaba, ekstra saat diyeyim, ekstra efor gösterirseniz e, bayağı bir azar yiyebilirsiniz. Neden böyle? Polonyalılar e, kanunlarına, bu labor law dediğimiz yani işçi kanunlarına son derece bağlı hareket ediyorlar. Hatta e, o kanunların dışına çıkabilecek en ufak bir e, aktivite, aksiyon bile almazlar. Bu ne demek? Ee, başıma gelen ufak bir örnekten e, siz yola çıkarak bir şey yapayım, size bir örneklendireyim bunu. E, bir gün yani çalışmam gerekiyordu. E, hani ekstra çalışmam gerekiyor muydu <laughs> bilmiyorum açıkçası, şu an çok emin değilim ama hani Türkiye'de gördüğüm, edindiğim kültür bana o gün ekstra çalışıp o işi bitirmemi söyledi yani ben onu yaptım.
Ve ertesi gün işe gittikten sonra, yani çalıştım ben bu arada bayağı, hani mesai yaptım ama o mesaiyi de girmedim ben mesela. Hani müdürüme de söylemedim, kimseye de sormadım. İşte ben mesai yaptım, bakın haberiniz olsun falan demedim. Ertesi gün işe gittiğimde bu bunu yaptığım için bir ton azar yedim. Yani Türkiye'de böyle bir şey yapsanız hani bildiğin hani sizi alkışlarlar, işte bravo, örnek işte çalışan ayın elemanı falan derler belki ama <laughs> burada bırakın öyle olmasını, ben bayağı azar yedim. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Hatta azar yemek değil, H R'dan uyarı bile yedim. Bir daha böyle bir şey yapmamam gerektiği konusunda böyle resmi bir yazı aldım. İşte o yazıda <clears throat> Polish Labor Law anlatıldı bana. Hani bilmediğimden değil de hani bu kadar ciddiye almamıştım açıkçası. E, dolayısıyla e, ne demek oluyor bu? Sanıyorum burada, yani sanıyorum değil aslında, burada özel hayatla iş hayatının dengesini zaten bunu daha önce söylemiştim. Çok iyi kurabilirsiniz o yüzden. Yani mesai bitti bitti. Yani kimse sizden ekstra bir durum olmadığı sürece. Bazı durumlar olacaktır tabii. Ve o durumlarda mutlaka e, ödemede alırsınız. Öyle bir şey de yok. Hani ekstra saat yaptın, ya ödeme alırsınız ya da o kullandığınız ekstra saatleri e, size e, tatil olarak şeyinize eklerler, sisteminize eklerler. Yani onları iç, iç edecek bir sistem yok burada. Şirketlerin bir kısmı ödüyor, bir kısmı da tatil olarak ekliyor. Yani demek istediğim işin özeti burada e, bu şeylere dikkat edin geldiğiniz zaman. E, Polish Labor Law'u e, violate edecek bir şey yapmamaya özen gösterin. Hani dediğim gibi e, yeni mezunsanız zaten iş hayatınıza bu şekilde başlıyor olacaksınız ama e, tecrübeli biri olarak buraya geldiğinizde de rahat olun yani. Çok fazla böyle aman sıkayım kendimi göstereyim işte yukarıya çıkayım falan yapmayın başta. E, zaten öyle bir şey de beklemiyorlar. Rahat olun, rahat takılın. E, göreceksiniz ki her şey yolunda, iyi olacaktır. E, bahsetmek istediğim bir diğer konu da müdürlerinizin tavrı. Yani genel olarak özellikle Polonyalı, Polonya kültürüyle yetişmiş, Polonya sistemiyle eğitilmiş insanların tavrı hakkında e, birkaç şey söylemek istiyorum. Yani olumsuz olarak algılanabilir bu ama bilmiyorum, yani söylemek istiyorum açıkçası. Çok da belki olumsuz düşünmemek lazım. Yani onlar da aslında işlerini yapıyorlar. Yani şunu demek istiyorum. Siz mesela hizmetin müşteriye işte yani müşteriye artık bir şey teslim etmeniz gerekiyor. Onun en iyisini, en kalitelisini en kısa sürede bazen vermeye çalışıyor olabilirsiniz ama e, burada genelde şirket değerleri falan daha önemli. Bazıları saçma bile olsa maalesef yapacak bir şey yok. E, bu tarz değerler yani sizin bile üzerinizde tutuluyor, öyle söyleyeyim. Yani bu tarz şeylere alışık olun ve bunlara e, mümkün olduğunca kısa sürede adapte olmaya çalışın ki hani e, çok fazla sıkıntı yaşamadan iş hayatına e, devam edebilin burada. Ondan bunu söylemek istiyorum. Hani bu adaptasyon sürecini ne kadar çabuk geçirirseniz sonuçta O kadar yükselme fırsatınız olur. E, çünkü şunu söyleyeyim, yani Polonyalı Polonyalı'yı tutar. E, böyle bir e, durum var, gerçek var. E, normal bir şey olarak da bakabilirsiniz buna, bilmiyorum yani. E, bence normal herhalde. E, çok üzerinde durduğum bir konu değil. Ancak eğer ki sizin mesela bir promosyon alma durumunuz falan varsa e, ikinci bakacakları yer, mesela her şey çok iyi güzel, ikinci bakacakları yer bu işte şirket etiği, e, siz ne kadar ayak uyduruyorsunuz, uydurmuyorsunuz vesaire. Bu tarz şeylere bakacaklar ve orada en ufak böyle bir e, sallanma gördükleri zaman sizin yerinize e, giderler, bir tane başka birini seçerler. O yüzden diyorum ki hani e, bu tarz şeylere e, önem verin, ayak uydurun. E, çok da fazla böyle üzerinde düşünmeyin, tartışmaya da girmeyin. Saçma bile olsa yapacak bir şey yok deyin, geçin. E, yani ben kendim de sorgulayan bir insan olarak bunu söylüyorum size. Çünkü e, bazen yorucu olabiliyor ama yapacak bir şey yok maalesef. Yani bulunduğumuz ülkenin şartlarına bir yerde ayak uydurmak zorundayız. Siz de uydurun, çok fazla takılmayın, geçin. Çünkü göreceksiniz ki hani hem daha kafanız rahat olur hem de başarıya giden yol Polonya'da biraz da bundan geçiyor. Umarım hani bahsettiklerimde biraz net olabilmişimdir. Biraz karışık mı anlattım şu an tam emin değilim açıkçası ama bugünkü konuyu bu şekilde aslında toparlayıp da sonlandırmak istiyorum. Çok da uzatmayayım. Şuradan görüyorum yaklaşık bir on beş on altı dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olur. Biliyorum Polonya ile ilgili merak ettiğiniz daha çok fazla şey var. Ben de her hafta size bunları sunmaya çalışıyorum. Kanala abone olup bu tarz videoların devamını izleyebilirsiniz. Yorum yapmaktan ve sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Herkese elimden geldiğince yardımcı olmaya ve yorumlarına cevap yazmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.